Bugün Koca Konut pazarındayız. Evet. Kaşıklarımız var. Evet, aktıraşlar var. Oklavalar var. Evet, kesim tahtaları var. Evet, burada, burada, burada. Alın, alın burada. Buyurun, buyurun, koşarak gelin. Bugün buraya geldim bugün. Bugün buradayım. Evet. Evet, şu anda kesim tahtaları var. Yuvarlak yuvarlak. Evet. Şu gördüğünüz yuvarlak elle tutulan kesim tahtası seksen lira. seksen lira bunu kimse vermez. Evet, şu elle tutulan kesim tahtası var. Bu da otuz beş lira. Evet. Evet, çırpıcılar var. Evet. Mandallar var. Hepsi var bak. Ne ararsanız var. Evet, yok yok pazarı. Evet. Tıraş makineleri var. Ayakkabı boyaları var. Evet. Çay süzgeçleri var. Evet. Yara bantları var. Var da var. Buyurun gelin, buyurun gelin, buyurun gelin. Bakın. Hepsi var ha. Mandallar, gırgırlar hepsi var. İpler var, evet. Evet. Görüyorsunuz şu senetler yüz elli lira. Kaşıklar var. Tahta kaşıklar on beş lira. Evet. Evet, şu anda sarımsak eziciler var. altmış liraya var, yirmi beş liraya var. Evet, görüyorsunuz. Evet. Buraya gelin, buraya, buraya. Bir daha gelmez buraya ha. Bu fırsatı kaçırmayın. Bugün buraya gelin, hepiniz buraya gelin. Yan taraflarını da çekeyim şöyle. Evet. Şöyle çekiyorum. Ama.